Merhaba. Üstad Bediüzzaman'ın kainata değişmem dediği güzide talebesi ve Yeni Asya'nın manevi mimarı Zübeyir Gündüzalp abiyi vefatının 51. sene-i devriyesinde bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. 2 Nisan 1971'de Hakk'ın rahmetine kavuşmuş ve 4 Nisan'da da Eyüp Sultan'daki kabristan'da toprağa verilmişti. Zübeyir abinin üstadın yakın hizmetinde bulunan ve onun tarzını en iyi bilen insanlardan biri olarak üstadın vefatından sonra da hizmetin şekillenmesinde, meşveret sisteminin oturmasında ve neşriyat hizmetlerinin başlatılmasında çok önemli, çok tarihi katkıları var. Ve Zübeyir abi çok yönlü bir insan. Risale-i Nur'u, lahika prensiplerini ve oradaki düsturları, hizmet düsturlarını, siyasi ölçüleri en iyi kavrayan ve hayatı en iyi tatbik edenlerden birisi. Zübeyir abinin 70'li yılların sonlarında hatırladığımız kadarıyla Yeni Asya Yayınları arasında ilk baskısı Cep Boyda Nefis Muhasebesi adıyla çıkan notları vardı. Daha sonra bizim elimize ulaşan irade terbiyesi ilgili notları ekleyerek Gençliğin El Kitabı adıyla genişletmiş idik. Sonra bu Altın Prensipler adıyla da yayınlandı. Kitabındaki çok önemli hayat ve hizmet prensiplerinden, ölçülerinden bir kısmını paylaşalım. Diyor ki, böyle bir zamanda böyle kutsi bir iman hizmetinde çalışanlara karşı durumumuz şudur. Bir zerre hizmet bir dağ, bir dirhem hizmet bir batmandır. Bu nur hizmetinde az dahi olsa bulunanlar çok hürmet, muhabbet ve şefkate layıktır. Bunlar hep Kur'an'daki, sünnetteki ölçülerin Risale-i Nur'da lahika prensiplerin ile şekillendirilmiş ifadeleri. Zübeyir abinin üslubuyla. Devam ediyoruz. İnsan beşerdir, hata edebilir. Hususan külli ve umumi bir davanın hizmetkarlarına yapılan taarruzların çokluğu, şartların ağırlığı karşısında davayı inkişaf ettirmek, hizmetin önüne çekilen dehşetli maniaları yıkabilmek için çeşitli hizmet şık ve şekilleri ararken hepsinde %100 isabete muvaffak olmak pek müşküldür. Dışarıdan tenkit kolaydır. Aynı işin içine girdikten sonra tenkidin zulümkârlığını anlamak o kimse için ne acı, ne felaketli, ne hasaretli ve ne derece manevi mesuliyetlere düçar olucudur. Dedikoduyla, arkadan çekiştirmekle mesele halletmeye çalışmak ya safdillik, ya şuur altı veya şuur üstü garaz ve muhalefet nişanıdır.
Bunlar şahs-ı manevi içerisinde, cemaat içerisinde hizmetle alakalı konuların böyle dedikodu malzemesi yapılmaması, arkadan çekiştirme konusu yapılmaması gibi çok önemli ikazları da ifade eden ölçüler. O benim güzel dostum. Çok kere olduğu gibi bugün yine çok tenkitler ettin, kusurlar, hatalar saydın. Acaba gıyabında tenkitler yaptığın, gıybetini ettiğin Allah'ın kullarının o yaşa kadar olan iyiliklerinden, hayra hizmetlerinden, güzel huylarından, zararsız hallerinden ne kadarını yad ettin, kaç tanesini saydın? Münekkit ve kusur sayıcılardan olma, korkarım ki zulümkar olursun. Çok tenkitçilerin, gıybetçilerin, herkesin kusurlu işlerini sayanların meclislerine yanaşma, bu kötü ahlak sana da bulaşır, hem çabuk bulaşır. Ki yaşadığımız süreçte sosyal medya platformlarında maalesef bu tarz alışkanlıklar bazıları tarafından çok yaygın hale getirilmiş durumda ve Zübeyir abinin mesajından özellikle onların alması gereken çok önemli dersler var. Devam ediyoruz. Kusurlu, hatalı bir arkadaşımızın yanlışlarını yumuşaklıkla, hürmet ve tevazu ile yalnız ona söyleyin. Kabullenmezse dahi ikinci bir kimseye onun hakkında gıybet etmeyin. Birisinin kusuru düzelteceğim diye etrafa yaymak, şahsi kin, garaz, nefsin karışması gibi hallerin neticesidir. Veyahut fayda veriyorum zannıyla zarara sebep olan bir safdilliktir. Bunlar aynı zamanda çok önemli ahlak prensipleri. Hem hizmet prensipleri hem de ahlak prensipleri. Onun için cemaat içerisindeki ahengin muhafazası, uhuvvetin muhafazası, hizmetlerin yek vücut halinde, tesanüt halinde götürülmesi noktasından bu prensiplere riayet edilmesi son derece önemli. Ve bu zulümkar tenkitler, hizmet erbabının asla yapmaması gereken şeyler. Ve Zübeyir abinin şu ikazı da bu manada önemli. Diyor ki, ey ferasetli ve müdebbir düşünceli ehli hizmet, omuz omuza verip çalışmaya muhtaç olduğunu, tek başına veya ekalliyette kaldığın zaman, azınlıkta kaldığın zaman muvaffakiyetsizliğe düşeceğini her zaman hatırla. Bir ve beraber olduğun hizmet ve dava arkadaşlarının gönlünü kırma, senin gönlünü kıran olursa da buna benim nefsim müstahaktır de.
İşte hep nefsini sorgulamak, bir hata yapıldığında o hatayı samimiyetle sahiplenmek ve o hatanın kendisine hatırlatılması durumunda üstadın ifade ettiği ölçüyle, yani boynumuzda bir akrep bulunsa ve ısırmadan atılsa o bizim hayrımızadır. Teşekkür etmemiz gerekir o ikazda bulunana. Ama bunu tabii yaparken, bu ikazları yaparken de olabildiğince kardeşlik hukukunu gözeterek ve üslubuyla aynen Zübeyir abinin ifade ettiği nezaketle yapmak ayrı bir önem arz ediyor. Zübeyir abinin risalelerden, hayat ve hizmet tecrübelerinden süzerek madde madde kağıda döktüğü hikmet dolu tavsiyeler hizmet serencamında yolumuzu aydınlatıyor, aydınlatmaya devam ediyor. Bizim de hayatın karşımıza çıkardığı farklı farklı imtihanlarda bu ve benzeri prensipler ışığında dikkatle yürümemiz icap ediyor. Hani hep denir ya, sırtımızda yumurta küfesi var. Onun için bilhassa kritik ve hassas dönemlerde duygularımızla ve hele anlık fevri reaksiyonlarla değil, her halükarda aklı selimle hareket etmek, her adımımızı dikkatli atmak, her hareketimize ve ağzımızdan çıkacak her söze dikkat etmek durumundayız. Üstadın Afyon Hapsi mektuplarından birindeki en esaslı kuvvetimiz ve nokta-i istinadımız tesanüttür, dayanışmadır. Sakın sakın bu musibetin verdiği asabilik cihetiyle birbirinizin kusuruna bakmayınız. Kısmet ve kadere itiraz hükmünde olan şekvalar ve böyle olmasaydı şöyle olmazdı diye birbirinizden gücenmeyiniz sözleri gene Zübeyir abiden aktardığımız o ölçüleri tamamlayan manidar bir ifade. Velhasıl ne olursa olsun tesanüdümüzü muhafaza etmemiz ve her şeyi haklı şura zeminlerinde yapıcı katkılarla müzakere ederek sonuca bağlamamız hem fert fert her birimizin hem de mensup olmakla iftihar ettiğimiz şahs-ı manevinin ve hizmetin selameti noktayı nazarından son derece hayati bir öneme sahip. Zübeyir abiyi 51. vefat yıl dönümünde anarken, yad ederken, rahmetle, dualarla yad ederken onun bize bırakmış olduğu bu tavsiyeleri de hatırlıyoruz ve bunları hassasiyetle yaşayarak, uygulayarak yolumuza, hizmetimize devam etmemiz gerektiği dersini bir kez daha tazeliyoruz. Ve bu hatırlatmalarla, bu ikazlarla, bu tavsiyelerle yolumuzu aydınlatan bu irşatlarla, ölçülerle, prensiplerle inşallah yolumuza devam edelim diyoruz. Yorumlarınızı, katkılarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Tekrar buluşmak dileğiyle.